Bugün Hepsiburada'dan almış olduğumuz Aras Kargo aracılığıyla getiren, getirilen powerbank'i inceleyeceğiz. Öncelikle markasının adını tam telaffuz edemiyorum diye yazılışına göre okuyacağım. Baseus ya da Baseus diyeceğim. Baseus daha güzel. Dilerseniz kutu açılımına geçelim. Şöyle poşetini açalım. Baloncuklu kağıda koymuşlar. Ama tek kat sarmışlar. Neyse. Gördüğünüz gibi ürün bu şekilde. Baseus Amblight otuz bin miliamperlik altmış beş watt, aynı zamanda Quick Charge ve P D Charge çıkışına sahip. Birazdan bu dediklerim ne demek olduğunu göstereceğim. Bir powerbank. Kutu arkasına geçmeden önce şuraları gizleyelim. Buralar barkodları var. İnternetten sorgulatmak için. Şurada gör-, görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yaklaştırayım kamera odağına. Şarj çıkış, giriş ve çıkış değerlerini görüyorsunuz. Mesela burada micro U S B girişi beşe iki, dokuza iki, on ikiye bir buçuk, yani on sekiz watt olacak şekilde maksimum. U S B bir, iki ve üç on beş watt. U S B bir, iki, üç ve dört yine on beş watt. U S B Type-C yirmi yedi watt destekliyor. otuz altı var, kırk beş var ve altmış beş, maksimum altmış beş watt'a kadar destekliyor. Kutu arkasında söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada Çin menşeli bir firma. Şuradan kutusunu açalım. Galiba bu yanlara bir koruma bant gibi bir şey koymuşlar. Onu açalım. Şuradan da açalım. Kutusu bir türlü açamadım. Biraz değişik. Şuradan da bir bant koymuşlar. Galiba tüm bantları açmazsak olmayacak. Tamamdır. Niye bunu bir türlü açamadım ya? Hı. Gördüğünüz gibi kutusundan çıkardık cihazımızı. Kutu içerisinde bir adet orijinal Baseus marka iki ucu Type-C olan bir kablomuz var. Bu kabloyu açmayacağım ama galiba bir metre. Zaten standarttır. Normalde powerbanklerde otuz santim ya da on santimlik küçük kablolar gönderirler ama bu altmış beş watt P D destekliyor. Powerbank'imiz gördüğünüz gibi biraz ağır. Açmadan önce kutu içeriğine girelim. Kutusunda bir adet galiba hızlı başlangıç kılavuzu var. Bu tarafı Çince, diğer tarafı İngilizce. Gördüğünüz gibi.
Buraları videoda durdurup okuyabilirsiniz. Bu galiba garanti belgesi. Evet, garanti kartı gördüğünüz gibi. Bir adet de galiba sticker gibi bir şey göndermişler, yapıştırma. Evet, kutu içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Kutu böyle. Bunları geri yerine koyalım. Powerbank'imize gelelim. Bunun iki farklı renk seçeneği var. Siyah ve beyaz. Siyahı piyasada bulunmadığı için ve bulanlar da satanlar da biraz daha yükseğe sattığı için beyazı almak daha mantıklı geldi. Poşetinden çıkartıyoruz. Oldukça kalın gözüküyor. Şu kenarlarında bir pürüz var. Elden kayması zor bir powerbank. Ama ağır. Direkt ön tarafına geçelim. Gördüğünüz gibi dört tane U S B A çıkışı var. Bir adet Type-C çıkışı ve girişi var. Bir adet Lightning, bir adet de micro U S B. Gördüğünüz gibi. Şu tarafı da dijital bir ekran. Keşke buna bir koruyucu film gibi bir şey yapsalardı. Düğmesine basıp açalım. Kameraya görünüyor mu bilmiyorum ama burada yetmiş dört yazıyor. Belki ışık parladığından dolayı kamera görmüyor olabilir. Arka tarafına gelelim. Burada giriş ve çıkışların değerleri yazıyor. Görüyorsunuz. Bu tarafı okuyarak şey yapabiliriz. Bu ekranı bayağı hoşuma gitti. Cam bir görüntüsü var. Buradan cihazımızı açalım. Şu etiketi de kutunun içine yapıştıralım. Kaybolmasın. Gördüğünüz gibi U S B bir, U S B iki, üç, dört, Type-C, Lightning, hem Çince hem Türkçe yazılmış sanki. Normal model oldu diyor. Şimdi de önce bir hızlı şarj testi yapalım. Powerbank'imizi buraya koyalım. Kablomuzu açmayalım. Başka bir kablo getirelim. Hızlı şarj için telefonumuzu getirdik. Bir adet S sekiz hızlı şarj destekli ve piyasada kolayca bulabileceğiniz hızlı şarj özellikli bir kablo. Öncelikle takalım. Galiba burası quick charge olan portu bu. Biraz zor giriyor girişi. Gördüğünüz gibi taktık ve powerbank'in ışığı yanmaya başladı. yetmiş dört olduğunu söylüyor. Şimdi ise buradan ayarlara girelim. Görüyorsunuz hızlı şarj. Burada belki kamera gösteriyor mu bilmiyorum ama in out gibi giriş çıkış diye de değer yazıyor. Şöyle yapalım. Diğer çıkışları da denemek istiyorum. Mesela buradan U S B giriş bir.
Acaba hızlı şarj destekliyor mu? Gördüğünüz gibi U S B girişi bir kablolu normal şarj destekliyor. Zaten kutuda da bahsettiğim gibi burada değerleri yazıyordu. İki ucu Type-C olan bir kabloyla başka bir cihazı şarj edelim. Bakalım. Galiba bu kabloyu bir daha deneyeceğim. Başka kablom yokmuş. Şurayı fazla açmadan Type-C çıkışına takalım. Bunu da Type-C'ye takalım. Gördüğünüz gibi hızlı şarj yazıyor. Şimdi de bir başka powerbank ile kıyaslamasını yapalım. Onu nasıl yapalım? Şöyle yapalım, gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir adet Xiaomi'nin powerbank'i var. kırk beş watt gücünde yirmi bin miliamperlik bir powerbank. Yaklaşık ağırlığını ölçmedim ama hemen hemen aynılar. Ebat ve kalınlık diyecekseniz Xiaomi'nin powerbank'i biraz daha ince ama hafif. Bu powerbank ise birazcık daha ağır ve boyu biraz daha az. Gördüğünüz gibi bir parmak daha kısa. Şimdi de bunun bir şarjını test edelim bakalım. Şarj olurken nasıl gösteriyor? Powerbank'le powerbank'i şarj edelim. Gördüğünüz gibi şarj yazıyor. Aynı zamanda farklı değerler yazıyor. Giriş voltunu yazdı. Tabi siz burada fark etmeyebilirsiniz ama ben size gö- göstereyim. yetmiş dört diyor. Sonra on sekiz nokta bir dedi. Galiba bu giriş, giriş çıkış, giriş voltu. Biraz daha yaklaştırayım, belki görebilirsiniz. yetmiş dördü gösteriyor şimdi de. Şurada da farkındaysanız in yazıyor. Şimdi bir test videosu yapalım. Aynı anda iki veya üç cihazı şarj ederken hızlı şarjı kesiyor mu? Büyük ihtimalle kesiyordu. Çünkü bu tür powerbankler akım korumalı çalıştığı için hızlı şarjı keser. Öncelikle denemek için bir adet iki tane telefon kullanalım. Bir de bir tane kulaklığı şarj edelim.
Bakalım şarj aletlerini getirelim. Tamamdır. Bunu buraya koyalım. Kulaklığımız da bu. Şarj etmeye başlayalım. İlk cihazımız normal bir Android cihaz. Micro U S B girişinden güç alıyor. İkinci cihazımız da hızlı şarj destekleyen Type-C çıkışlı ve girişli bir cihaz. Çıkış ve giriş dememin sebebi O T G destekliyor olması. Üçüncü cihazımız ise bir adet kulaklık. Onu da bir ucu Lightning, diğer ucu Type-C kablodan şarj edeceğiz. Ya da onun içinde bir U S B A arayüzlü bir kablo kullansak mı? Ee, yok ya da zaten test edeceğiz. Bakalım onu da bu şekilde deneyelim. Hiç açmayalım. Sırayla cihazlarımızı takalım. Bu ilk cihazımızı hızlı şarj portuna takalım. Gördüğünüz gibi hızlı şarj olduğuna dair ibareyi de göstereyim size. Hızlı şarj oluyor. İkinci cihazımızı da takalım. Normal bir porta. Gördüğünüz gibi birinci şarj bağlantıyı kesip bir daha çıktı ve gördüğünüz gibi şöyle bir ibare geldi. Kablolu şarj. Ve bu sefer üçüncüyü de Type-C çıkışına takıyorum. Onda pek bir bildirim bir şey gelmeyecek ama şarj olduğuna dair şurada bir ışık var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet. Aynı anda beş farklı cihazı şarj edebiliyor bu cihazımız. Ama hızlı şarj etmesini istiyorsak sadece hızlı şarj edeceğimiz cihazı kullanmamız gerekiyor. İkinci veya üçüncü bir cihaz taktığımız zaman otomatikmen hızlı şarjı kesiyor. Şu an gördüğünüz gibi tek cihaz olmasına rağmen hala kablolu şarj gösteriyor. Tabii ben bir daha bağlantıyı kesip bağlarsam, aa, her bastığımda bu özelliği ilk defa gördüm. Ben de sizin gibi yeni yeni keşfediyorum. Her bastığımda volt değeri beş nokta bir volt bir nokta altı amper verdiğini söylüyor. Şimdi çekip bir daha takacağım. Gördüğünüz gibi bir nokta yedi oldu, bir nokta altı. Yanında da küçük bir A işareti var, amper. Şarjımız yüzde yetmiş dört. beş volt veriyor. bir nokta yedi amper veriyor. Gördüğünüz gibi aslında bu değerin yanlış olması lazım. Ya da benim kablomda bir sıkıntı da olabilir. Bir de onların kablosu deneyeyim. Çünkü hızlı şarj için minimum on beş watt. Yani beşe üç mü, dokuza bir buçuk mu, artık ne olursa olsun on beşi geçmesi gerekiyor diyebiliyorum. Bu sefer böyle deneyelim.
Gördüğünüz gibi burada hızlı şarj yazıyor. Buradaki değerlere sizle birlikte bakalım. yetmiş dört, beş volt, iki amper. Gördüğünüz gibi bir de cihazımızı hızlı şarj özellikli bir adaptörle prize takalım. Şimdi de cihazımızın şarj testine geçelim. Şarj için elimde bir adet beş volt, bir adet on beş volt, bir adet gördüğünüz gibi yirmi volt Type P D çıkışı, bir adet ise on sekiz watt gücünde dört tane adaptörüm var. Önce en küçük olan deneyeceğiz. Bu beşe bir amper veriyor. Bunun için uygun kablom, bir saniye. Bunun için boşta uygun bir kablom yok. O yüzden beş voltu denemeyeceğiz. Direkt on beşten başlayalım. on beşi de denemiyoruz. Dediğim gibi iki tane P D girişli olanlardan deneyelim. Önce on sekiz wattı deneyelim. Tabii şuradan okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradan değerleri yazıyor. Maksimum on sekiz watt. Powerbank'imizi de getirelim buraya ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi in yazıp yetmiş dört olduğunu söylüyor. Hakkında bakalım bilgi alabiliyor muyuz? on bir nokta altı volt, bir nokta dört. Herhalde on ikiye bir buçuk tam ölçülü veriyor gibi. Bunu değiştirip bir de şunu takalım. Bu da yirmi watt gücünde. Gördüğünüz gibi yine yetmiş dört olup şarj olduğunu söylüyor. on bir nokta altıya bir nokta dört. Yine on ikiye bir buçuk şeklinde çalışıyor. Yarar mı derseniz, eğer altmış beş watt ve üzeri cihazlarınızı şarj etmek için kullanacaksanız gayet uygun bir cihaz. Mesela laptoplarınızı şarj edebilirsiniz. Birçok laptop otuz, kırk, elli, altmış hatta doksan altı watt'a kadar laptopların şarj çıkışı var. Yani laptopu şarj etmek için uygun ama cepte taşınmaz. Onu başta söyleyeyim. Videomuz bu kadar. Umarım alacak arkadaşlara bir rehber niteliğinde bir video olmuştur. Varsa sorularınız veya öğrenmek istediğiniz bir şeyler yorumlar kısmında yorum yaparak bana bildirebilirsiniz.